Yeni adamlar parlamaya başladı.
Bugün evimizin ikinci katını yapıyoruz.
Evet.
Babam
Şimdi başlayalım bakalım.
Bilmiyorum ki.
Baba.
Efendim.
Bundan da.
Video çok kısa olacak burada.
Hepsinden al.
Benden de.
Yok, senden
Çok güzel değil mi ev? Arkadaşlar Toca Boca'da en güzel ev bence bu ev.
Çevirgen Bora.
Bakayım.
Git git ya, videomu çıkartma.
Yok yok, o seni çok seviyor Sare. At işte bunu da at zahmet olmaz.
Arkadaşlar özür dilerim.
Atamadım.
Devam edelim biz videomuza.
Evet kızım, devam ediyoruz. Hadi gel bak. Hemen sevgili arkadaşın yanına otur. Geldik Sare'nin evine geldik. Hadi gel.
Ben
Gel.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
YouTube'a video atıyorum.
Yok yok, boş ver bir topu, gel.
Süveyş kanalıma hoş geldiniz.
Gel.
Ve devam ediyoruz kısa bir şeyden sonra. Hadi bakalım.
Ben o oyunları ikiye katladım.
Böyle bunu alalım.
Ben o ben oyunları yedim.
Hayır, ben yeniden bitirdim.
Am.
Abi yarın tarih okula bırakın sen gel. Sen gel bizim evimize.
Hayır!
Yarın okul yok ki.
Niye?
Benim abimi de alamazsın.
Fatih.
Benim abim.
Benim
Arkadaşlar videomuza devam.
Yatalım.
Aa, dizi kanalı.
Şimdi ya ben niye buraya girdim? Buraya şimdi mangallı bir yer yapacağım.
Aa, Aa, dizi kanıyormuş ki zaten. Lan hiçbir şey yok. Kalk lan yerden.
Buralarda çörek.
Mangal yapma yeri yapmayacağım arkadaşlar bu sefer.
Sare.
Hüseyin dayı bir şey soruyor.
Lütfen kızım, hadi çağır, hadi barış.
Hüseyin dayı.
Lütfen.
Bu futbolcular gol sevinci yaparken çimde bacağının üstüne kalkar.
Sare.
Arkadaşlar devam edelim.
Bunların bacağına hiçbir şey olmuyor mu?
Duyuyor musun Sare beni?
Tamam mı?
Sare! Evet ya.
Arkadaşlar bakın böyle oldu.
Kırmızı kart ha.
Şimdi şu mutfağı ve odaları yapacağım.
Hediye mi alacağım ona bağladım.
Arkadaşlar şimdi şuraları böyle yaptım.
Biliyor musun? Alacağım mantıklı.
Sen ne aldın?
Bura, bunların içinde böyle yaptım.
İşte diyorum anlamda bu niye tek taraflı oluyor bu öyle değil mi?
<laughs> Öyle öyle abi.
Şimdi eşyalarını beraber yerleştireceğiz.
Yanlış mıyım Mustafa?
Ama Ahmet abi sana da ne alınır ki? Yani sen, sen hayır şey için diyorum.
Şimdi ilk kızdan başlayalım.
Sana hediye seçmek zor biraz.
Abi.
Kızın odası çünkü en büyüğü.
Ya alsın da o ne alırsa alsın.
Aa, ben kızı
O boyuttayım.
O kadar yani.
koymamıştım.
Yanlış mıyım Mustafa?
Sensin lan sen.
Şimdi ben
Ahmet ben sana seccade alacağım.
Gel benim Irmak.
Yatıp kalkıp şükret diye.
Gel. Gel. Bu da farklı bak sen.
bakın şimdi bu böyle oluyor.
Gel.
Gel.
Niye şükredin?
Benim gibi bir avrat oldu. Bir daha bana bu soruyu sorarsan eminim.
Şimdi bunu atalım.
Peki, görüşürüz. Sen bilirsin.
Bunu çocuğa koyalım.
Ha?
Peki.
Neyse yılbaşında da artık şey alırsın. Zikir nakit al.
Bu da çocuk. Aa, ben bunun için ekstra biraz koymadım.
Ne oluyor Irmak gene ağlıyor arka tarafta.
Beygir gibi yedik ya.
Şekerin nasıl gireceğim zaten.
Şimdi bunu son bir
Köşesi yanmış ya.
Yok lan yanmadı.
Ne yapıyor?
koyduk.
Başında bekledim.
Babanın. Babaya.
Güzel olmuş. İçi kalabalık olunca sevmiyorum.
Buradaki şeyleri bitirene kadar video çok yapıyorum arkadaşlar şimdi.
Suyu Sena istemeye böyle gidelim. Hı.
Senayinin sokağına sığamazsın sen buraya, değil mi? Sen gördün mü Senayinin sokağını? Ne kadar biliyor musun?
Sarı. Bunun adı ne?
Mustafa da öyle geldiydi.
Şu duvarla şu duvarın arası kadar.
Ne?
Kınaya mı geldin lan meşaleyle?
He.
Sen meşaleyle mi geldin?
Arkadaşlar şimdi
Bakayım çok güzel geldilerdi.
Meşale havai fişek vardı.
bu da babanın.
Ne?
Havai fişek de vardı.
Nerede?
Bunu atalım gitsin.
Emre'nin kınasında.
Allah Allah.
Eminim
Şimdi şöyle yapalım.
Benim kınam olmadığı için.
Açalım
Ne?
En azından bizim falan da insan.
avlişinin.
Ne, sen yok muydun abi?
Ya benim kınam değil yani.
<laughs>
Bilgisayarda almıştım ben
Ama
Aklım olduğu için.
ablası.
kınayı ona mı yaktılar?
Yani.
Oğlum nerede oğlum?
Bizim düğünün kınası, Emine'nin düğününün kınasında.
Şşş.
Çok
Anne.
Bizim bir arkadaş var Emine.
kıyafet olmadığı için her yeri böyle.
Anne ben yoktum.
En az beş lira atarlar bunlar şeye.
İbo'yla şeydeydik. Lego yapıyorduk.
Kapattık zaten moralimiz olsun.
Ha?
Bu babanın.
Aferin sana.
Kapattık moralimiz olsun.
Şey ver, yani kumandayı bana ver onun içinde.
Çok babanın var.
Seyretmeyek bari.
Bu annenin.
Ne olmaz tabii.
He.
He.
Dümbükler Fenerbahçe'ye karşı oynadıkları oyunu oynuyorlar mı?
Bize on bir kişi doksan dakika savunma yaptı
Gel su vereyim.
Bu da
şerefsizler.
He.
Başakşehir
ablişinin.
Ha Sare çok güzel bir salon oluşturmuşsunuz ha.
gelir diyor.
Yiyecek misin Mustafa bunu?
Yo ben yedim iki tane.
Bunlara vurursa kim vurur biliyor musun Ahmet abi?
Şöyle buraya.
Hı.
Beşiktaş.
Hatay vurur.
Yok.
İki hafta sonra Vodafone Park'a geliyor bunlar.
Ha.
He?
İki hafta sonra Vodafone Park'a geliyor.
Bunu çocuğun arka tarafına koyacağım çünkü koyacak yer yok.
O sizin aldığınız adamlar kim? Neyci?
Biri vardır ki zaten bilmiyorum.
Atmak istiyorum.
Barcelona scout'unda birinci sıradaydı.
Aa, bunu çocuğun önüne koyacağım.
on bir milyon aldık. yirmi bir yaşında.
Şimdi.
He Beşiktaş aldı.
Yok ya.
Şimdi güneş nerede?
Paris Saint Germain Barcelona'nın scout'unda çocuk.
Ha, yaşlı yok ya.
Ha.
Niye baktık onu ya? Bir buçuk bir sene oynasın yeter bize. Sonra geçsin zaten, durmaz Türkiye'de o adam.
Bizimkiler de Madrid'de şey anlaşması yapıyorlarmış. Madrid'in hani e, Avrupa e, Asya bölgesindeki pilot takımı gibi.
Pilot takımı.
Kim? Fenerbahçe mi? Nasıl yani?
Ali şeyin arası çok iyi Real Madrid'de.
Şimdi zor zor koydum.
Ali Koç'un.
Çantamızı
Bizim parayı da Ali Koç verdi.
Ha?
evet bir
Tamam şeyini Ali Koç verdi, Koç Hoca.
Kime?
şapkaları buraya koyacağım.
Bizim transfer parasını.
Aa.
Rahmi Koç verdi. He.
Niye?
on bir milyonu. Sponsor olmuş, bizim başkan rica etmiş. Adama göre ne var ki on bir milyonu?
Böyle çok eşya almadım.
Adam da çıkarmış vermiş.
Bunların maç
Rahmi Koç olmasa batarız zaten Ahmet abi.
Buna gerek yok. Niye almışız?
He, o var Allah.
Feda'da da o vardı gene.
He, Allah'tan o var.
Bu da bebeğimizin bebeği.
Ölürsen ne olur acaba?
Kim?
Ölürse bittik vallahi.
Bakın iki kıyafet aldığım için iki yer
Rahmi Koç var.
He.
asmıştım.
E, şeyden vergiden düşüyor değil mi o yaptığı?
Bu da ablamın.
Bu maç, bu adamlar kim lan? Kayseri mi yoksa? Ben yemeğe izledim kızım.
Bu ablanın.
Ben yemem bunu.
Çok çok büyük Beşiktaşlı diyor mesela.
Şey, ben namaz kılacağım. Sen onu alsana.
Mustafa sen yersin.
Bu
Ben yedim iki tane yedim vallahi.
Ben daha yemem.
annemin.
Ben hiç yemem bunu.
Sakın bana bir daha bir şey getirmeyin.
O kim lan?
Alsancak, İzmir bura.
İzmir. O zaman şey.
Göztepe maçı falan.
Şunun sahibi olmasın. Sahibi yok.
Boşuna şey etmek, moralimiz bozulmasın bari.
Bu City'nin maçı ne zaman acaba?
Ama sonra daha Kabe'ler. yirmi üç derece.
Açmaya devam edelim. Kıyafet çıkacak burada. Anneye vereceğim diğer çıkan kıyafeti de yok.
Oo maşallah. Bak Esra bak.
Bu annenin olsun mesela.
Oo, nasıl? Boncuk gibi
Gittim Kuromi'li kıyafeti anneme verdim.
Abi millet artık hep Umre'ye gidiyor. Şuraya giden yok.
Bu ablanın.
Türklere çok kötü davranıyorlarmış artık, öyle diyorlar.
Kim diyor?
Evet.
Bu şeyden sonra bu Gazze'ye hocanın bir tanesi dua toplayalım demiş ya,
Kuromi oyuncağı bebişimize verelim. Şuraya koyacağım. Ben buraya koymayı
Ha.
hocayı da gözaltına almışlar hatta.
aldım.
Şimdi Türk hacılara kötü davranıyorlarmış.
Yok.
Aa, bebişimize
Gitmezler.
Yok.
bir de kıyafet geldi.
Giderler de şey, Türk olduğunu bilmiyor ki.
Topucu getir oğlum.
Mesela göğsünde çoğu şey saklıyor mesela veyahut da taşımazsa
Ben unutmuştum bunu aldım. Bunun içinden çıkacak.
Topucu getir.
senin Türk olduğunu bilmez ki.
Baba, siz orada birbirinizi bilmiyor musunuz?
Sare eviniz çok güzel olmuş Irmak'la ha.
Biz tanıyor.
İşte Türk'ü biliyorum değil mi?
Evet.
Onlar da
Tamam.
Arkadaşlar şimdi
Arap'ı biliyor.
Maşallah gelmedi
koyalım.
Video
mi?
Hiçbir şey yapamazlar.
çekiyoruz.
Vallahi e, polislerle kavga etti her gün birisi orada.
Bana video
Ama o Arapça konuşuyordu.
Ya tamam YouTube'da video çekeceğim yine de Irmak yok.
ba ba ba
Hadi bakalım buraya koyalım bunu.
no. Hayır.
Böyle böyle yapa yapa olacak.
Aha burada şey Medine bak.
Yani olsun ben
Hep Pakistanlı, Hindistanlı.
Bak bak Irmak yapıyor bak ablam diyor ablam diyor.
Baksana bak. Merhaba.
siz içmiyorsanız biz içmeyiz.
He bak.
Bak bak.
Anneye vermemiz gerek.
Bak. Türk belli oluyor yani.
Aa, bu ablaya gitmiş.
İçlerinde Türk var mı yok mu bilmiyorum.
Hemen hemen dayılarayım.
Bak e, hep şey.
Kokuyor değil mi Hindistanlılar?
Yok kokmasına falan bir şey sözüm yok oğlum şey.
<laughs> Ablam en güzel şeyleri alması gerekiyor.
Yani e, adamlar otellerde
Evet.
Bakın ben şap
her şey var.
Beş gün değil mi?
şapka da almıştım.
Ne?
İzlenme mi?
Hmm, Melodi, Melodi'yi de çok
Aa, abla.
Şu şu.
severim ben. Kuromi'yi çok severim.
Ne şeker abi?
O ne? Get.
Akromi'yi çok severim.
Kürtler alır işte.
Yanlış sözlerden geldim size.
Aşiretçiler.
Kaçak.
Çok az kaldı bu
Orada dur başlıyor.
bebeğim.
Dur başlıyor. Başlıyor.
Bu da bun.
Kalem ver bana bakalım.
Borussia Dortmund maçı var. Fatma sen yiyorsan al. Aha ben yemiyorum.
Yok ben de ufak değilim abi.
Ben yemem.
Annem sever beni.
Arkadaşlar dileğim tuttu.
Ee, annemi alsın hepsini takmazsa yüzüne tükürür. <laughs> Şu kemeri gene de.
Kürtlük maholuk var ya ama.
Altın sevilmez mi? Yeter ki altın olsun.
Arkadaşlar
Her türlü
Annemi bizden kızıyorlar galiba.
video bayağı uzadı bu arada, on dakika olmuş.
He?
Ya ondan kim çıkarttı? Saçma sapan şeyler çıkarttı. Ne Kürtlüğü ya?
Bu da oda spreyi.
Kim diyor onu ya?
Bu da kokusu da mantık olmaz mı dediğiniz
Türk yani.
Ne Kürt lan Allah Kürt etmez.
duydum.
Kurbanım olur
Vallahi.
iki sıfır.
Ya belki Mustafa amcanın anlat, Mustafa amcanın anlattığına göre
Ne bunu aldım? Bakın bunu alırsanız
Mustafa anlat, seni anlat.
biz daha
bedavaya bu
Baba
Bizim bir dakika.
bardağı bulursunuz.
senin dayın Kürt değil mi?
Yok. Dayım mı?
Bak. Öbür dayın.
Dayım değil bak. Benim dayım ama bu.
Babaannem, babaannem kardeşi de Kürt Bekir
Bardak bende var.
Değil mi?
derlermiş.
Ya olabilir ya bilmiyorum.
ya ben
Babaannesinin kardeşi Kürt. Nasıl oluyor iş?
e, ba babaannesi de Kürt olmaz.
E babaannem de Kürt oluyor o zaman yani.
Değil.
Yok bizde hiç hiç Kürt yoktu mesela bizde.
Bak.
Babaannenin elinde mi alnında mı yeşil şey vardı iki üç tane.
He, çenesinde.
Çenesi mi?
Arkadaşlar
Fotoğraflarda gördüm.
bitmek üzere.
Daha da değil diyorlar.
Yani
Kürt'ün mormorusu bunlar.
Niye Türkmen diyorlar bize?
Türkmen, Türkmen. Benim nenemin la, lakabı bile Türkmenli şeyde.
Buna da gerek yok.
Adam da çok kötü hırkızmış o şey.
Ona Türk Bekir öyle, öyle diyor.
Buna da yok.
Kürt Bekir dedi.
Bunlar kullanacağız.
Rahmetli Kafire'nin anası anlatır da. Derdi ki şey dedi, geliyor oturuyor dedi, şey olabilir o diyerek konuşurmuş ama. İşte herkes bir şeyine sahip olsun. Bu çok akıllı işte filanın davarını çaldı, filanın bilmem neyini çaldı.
Arkadaşlar hediyelerden çok güzel çiçekler geliyor ama atmak istemiyorsunuz.
Böyle Ahmet eskiden e, hırsız olmayan şey vermezler mi mesela köy yerlerde?
Yani bir yere de koyuyor, koyup
Öyle şeyler mi?
Eskiden insanlar o kadar kavgaymış ki.
sığmayanlar da oluyor.
He.
O yüzden yarısını almanız gerek.
Bunların akrabasıymış. E işte kız e, nişanlı mı neymiş Mustafa o şeye bizim köyde
Ve bitti. Görüşürüz.
Bizim